Sarayburnu sahilden Boğaz Fatih. Üsküdar Sarayburnu. Galata Kulesi. Süleymaniye Camisi. Beşiktaş'ta balıkçı, oltacı balıkçısı ama güzel bir balık yakalamış vallahi. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane balık bir arada. Haliç Köprüsü. Evet arkadaşlar, İstiklal Caddesi'nde Büyükşehir Belediyesi'nin paylaşmış olduğu İstanbul'un renkleri güzel bir sergi, halka açık. Herkesin görebileceği bir sergi. İmdat Akgün fotoğraf sergisi. Arkadaşlar bugün İstiklal Caddesi'ni biraz turladım. Dikkatimi çeken bazı şeyler oldu bu sergi haricinde. Cadde aşırı kalabalık. Yalnız şu görmüş olduğunuz kalabalıkta Türk yok. Yani tamamıyla turist. E, turist olması tabii ki iyi bir şey, kötü bir şey değil. Sonuçta ülkemize giren bir döviz var. Ama ama da kaldım. Sesler biraz azalsın. Ama şu benim dikkatimi çekti. Bu turistlerin bir kere yüzde ellisi kesinlikle Arap ülkeleri. Hatta yani bunun içinde Irak, İran, hatta Suriyeli zenginler dahi var. Yani böyle Alman turist, İngiliz turist, Avrupalı turist falan Yani yüzde yirmisini oluşturuyordur. Ama yüzde ellisi kesinlikle Arap turisttir yani. Yani Çinlisi, Japonu bile var tabii ki de. Evet. Şimdi bu turistlerin olması güzel bir şey. Ondan yana sıkıntı yok. Ama gönül isterdi ki Türklerin de şu caddede her mağazaya girebilip her istediğini alabilmesi, her restoranda istediği gibi yiyip içebilmesi. Ben onu biraz kafaya taktım. Biraz onu çekeyim dedim. Şimdi herkes Arap. Şurada yani görmüş olduğunuz videoda kesinlikle Türk yok ya. Türk yok yani. O bir kesin yani. Yani mekanlar olduğu gibi Arap, yeme içme yerleri olduğu gibi Arap. Hatta öyle bir şey ki caddedeki sokak müzisyenleri bile artık Arap kültürünü biraz daha sergiliyor. Yani eskiden beş sene önce falan birisi klarnet çalardı, birisi keman çalardı. İşte hani bizim romanlar çalardı. Dabruka falan. Saz çalan olurdu, gitar çalan olurdu. Şimdi gerçekten Arap, Arapça daha doğrusu müzikler söylemeye başlamışlar. O bile dikkatimi çekti. Şuraya bakın. Turist olması güzel bir şey arkadaşlar. Bakın bu yanlış anlaşılmasın. Tabii ki turistler memleketimize gelsin. Her yerini gezsin. Ondan yana bir sıkıntı yok. Bu arada Nike'ın binası çok güzel olmuş.
Ama çocuğa söz verdim. Beni bekliyor bir saatten beri.
Ama şu mağazaları işte biraz da bizim insanımız gezsin. üç Kasım iki bin yirmi bir tarih, asgari ücret iki bin sekiz yüz otuz lira. Yani bu insanlar, çalışan insanların yüzde ellisi asgari ücretle çalışıyor diyorlar Türkiye'de. Çalışan kesimin yüzde ellisi asgari ücretle çalışıyor. E tabii ki gelip burayı yani gezememekte haklı insanlar. iki bin sekiz yüz liraya nasıl gezsin? Anca gelir turist gezer. Turist de arkadaşlar, kaliteli turist başka olur. Turizmle ilgilenenler bunu bilir yani. Arap turistler para vardır ama fazla öyle parasını harcamaz. Parasının hesabını gerçekten yapar. Ama bir İngiliz, bir Avrupalı turist yani veyahut da bir Amerikalı turist iyi para bırakır gider. Tabii eskiden limanlara gemiler geldiğinde eğer kafile İngiliz-Amerikan kafilesi ise tezgahtarlar, adamlar gemiden <laughs> inmeden, pasaport kontrolleri yapılmadan çantalarını almaya başlarlardı yani, yardımcı olalım buyurun diye. Arap turistlerin yüzüne fazla bakmazlardı. Şu an iki saat geçirdim ben İstiklal Caddesi'nde. Bugün hafta içi, çarşamba günü üç Kasım. Hafta içi böyle kalabalık var. Ama şu kalabalığın içinde Türk yok. Bunu yani ne bileyim biraz dikkatimi çekti benim yani. Hani bizim insanımız zannetmiyorum bu kadar gezemiyor, tozamıyor, eğlenemiyor, yiyemiyor, içemiyor yani. Ayda bir kere belki bir parka <laughs> piknik yapmaya gidebiliyorsa ona şükrediyor.
Bir mangal yakıp iki kilo tavuk kızartıp yiyebiliyorsa bizim insanımız ona şükrediyor. Şimdi İstiklal Caddesi'ni bilenler bilir, çatılarda güzel mekanlar olur. Her binanın en üst katında, hatta bak kız da teras kat dedi şimdi.
Teras katında.
Her binanın üst katında güzel mekanlar vardır. Çoğu yerler boğaz görür. Ya bizim sokaktaki gariban nereden biliyor tabii ki? Bilmiyor çünkü gelmiyor, görmüyor, gezmiyor, gezemiyor. Yani şartlar bu. Buna üzüldüm. Kendi ülkemde ben her zaman söylüyorum. Şu kendi ülkemizde bugün bir Marmaris'i, Kuşadası'nı, Fethiye'yi, Dalaman'ı göremiyorsak, bir Bodrum'a gidemiyorsak sen Türk olmaya layık bile değilsin demek ki yani. Kendi ülkeni sen gezemiyorsun kardeşim. Bu hep benim içimde bir şeydir yani, böyle bir, yani atıyorum bir başbakan olsam, bir başbakan olsam ilk bunu dile getiririm. Bak tabelalarda artık İngilizce yanında Arapça bile açıklama var yani. İşte artık böyle yani. Değişen bir şey yok. Evet arkadaşlar. Videoyu böyle kapatıyorum. Lütfen beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler diliyorum.